Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölümünden fragman fotolarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Ee, yeni fotolar gelinceye kadar fragmandan olan görüntüleri sizlere sunuyorum. Ee, yeni fotolar yarın gelecek. Gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Ee, Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölümünde bizleri Eda ve Serkan'ın düğünü bekliyor. Ee, çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Ee, bakalım neler olacak. Ee, onların evlenmesi, Eda ve Serkan'ın evlenmesi akıllara final mi olacak soruları getirdi ama e, oyuncular da söylediler, kendi hikaye bölmelerinde paylaştılar. Böyle bir şey yok, final değil. Sadece yirmi dokuzuncu bölümden dizide birçok şey değişecek ama nelerin değişeceğini henüz bilmiyoruz. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.